Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda DaVinci Resolve'ün Fusion kısmında üç boyutlu bir hareketi nasıl yaparız bunu göreceğiz. İlk kez benim videomu izliyorsan DaVinci Resolve eğitimim ve Fusion'a giriş eğitimim kanalımda var. Kanalımı inceleyebilirsin. Şimdi videoya geçelim. Bir ekran kaydı aldım kendi kanalımdan ve onu buraya attım. Şimdi DaVinci Resolve'de edit kısmına geliyorum ve buradan bakın videomu buraya sürüklüyorum. Şu şekilde bir ekran kaydı almıştım. Yani aslında sabit bir görüntü. Sadece bakın üzerinde durduğumda hareket eden videomun bir ön izlemesini görüyorum. Öncelikle ben burada videomu birazcık kısaltacağım. İşte şu bölümden öncesini mesela silelim. on saniye oldu. Hala benim için aslında fazla. Yine şu kısımdan silebilirim. Şimdi ortalama sekiz saniyelik bir videom var ve bu video üzerinden düzenlemelere geçebiliriz ve Fusion kısmına tıklıyoruz. Media in dediğimiz şey benim bu videom. Bu benim kendi medyam. Media out dediğimiz şey de bizim ekranda gördüğümüz görüntü. Videomuzun çıktısı. Ben buradaki bağlantıyı koparırsam şu şekilde bakın görüntüm benim buradan gitmiş oluyor ki bağlantıyı da koparacağız. Şunları şöyle ayırıyorum. Bizim burada bir tane arka plana ihtiyacımız var ve background kısmından bir arka plan tutup bu alana sürüklüyorum ve bu arka planı Media Out'a bağlıyorum. Ardından arka planımın alfa olmasını istediğim için hemen Inspector panelinden arka planıma tıklayıp alfayı sıfıra çekiyorum ve bu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyorum. Şu anda benim arka planım çıktıya Media Out'a bağlı olduğu için ben bu ekranda arka planımı görüyorum arkadaşlar. Media In kısmı boş kaldı ve Media In kısmına tıklayıp Control Space'e basarak buraya bir Image Plane üç D, Image Plane üç D yazılı seçeneğe tıklıyorum ve Add diyerek bunu node olarak buraya ekliyorum. Bakın Media In'in altında şu anda Image Plane diye bir node eklenmiş oldu. Bu Image Plane dediğimiz şey bizim iki boyutlu görüntümüzü üç boyutlu bir düzleme yerleştirmemizi sağlıyor. Yani biz iki boyutlu bir görüntüyü artık üç boyutlu olarak görebiliyoruz. Örneğin şöyle diyelim, bakın klavyeden ben bire bastım. Image Plane'e tıklamışken bire bastığımda ya da Media In'e de tıkladığımda kendi medyamı görüyorum ama Image Plane'deyken bire bastığımda bakın üç boyutlu olarak ben bunu görebiliyorum. Şu anda üç boyutlu bir düzlemde iki boyutlu görüntümü görebiliyorum. Ve bunu bakın şu şekilde yukarı aşağı ya da ileri geri sağa sola hareket ettirebiliyorum. Ya da alt tuşuna, klavyeden alt tuşuna basarak faremizin orta tuşuna basılı tutup şu şekilde hareketimi sağlayabiliyorum. Bakın şu an üç boyutlu olarak kendi videomu görebiliyorum. Buraya kadar her şey okey. Devam ediyoruz. Şimdi biz üç boyutlu bir görüntü elde ettik. Ama bunu çıktı alabilmemiz için iki boyutlu bir şekilde, iki boyutlu bir şekilde çıktı alabilmemiz için bir render almamız gerekiyor. Render'ı da şu şekilde yapıyoruz. Yine bakın Media in Image Plane dedik. Bu sefer Image Plane'e tıklıyorum ve Control Space diyorum ve bu sefer buraya Render yazıyorum ve Renderer üç D seçeneğini tıklayarak Add diyorum. Ne oldu? Bu sefer Media In'in altında Image Plane, Image Plane'in de altında Renderer üç D node'um oluşmuş oldu. Bunlar birbirine bağlı. Arkadaşlar, şimdi bu Renderer üç D'yi biz az önce oluşturduğumuz background'a bağlayacağız. Ama bunu tutup da şu şekilde bağlamıyoruz. Kontrol Z yaptım, geri aldım. Bunu buradan tutup bakın şuraya, background'ın Media Out'a bağlı olduğu çizgiye, şuraya bağlıyorum. Bakın ne oldu? Ben görselimi, media in'imi, yani kendi videomu üç boyutlu bir hale çevirdim. Bu olaydan sonra dedim ki tamam, ben buna üç boyutlu müdahale edeceğim ama bunu benim yine iki boyuta çevirmem lazım dedim. Bunu render olarak buraya aldım ve ardından bunu background'a bağladım. Direkt olarak bağlamadım. Çünkü ben bunu ekranda görmek istiyorum. Media out'ta görmek istiyorum. Bunu direkt olarak bu kısma bağladım ve ne oldu? Bana bir merge oluşturdu. Bu merge dediğimiz şey zaten bir birleşim nodu olarak düşünebilirsiniz bunu. Şimdi ben bu media out'a geldiğimde bakın iki tuşuna basarak çıktımı görebiliyorum. Şu anda benim göreceğim görüntü bu. Bakın edit paneline gidiyorum. Şu an bakın bu görüntüyü görüyorum. Şimdi projemize bir sanal kamera eklememiz gerekiyor ve bu sanal kamera sayesinde biz hareketlerimizi yapabileceğiz. Image Plane üç D'ye tıkladık ve Ctrl Space'e basarak buraya bir kamera yazıyorum. Zaten orada hemen çıktı. Kamera üç D'yi seçip Add diyorum. Ve şu an ne oldu? Bakın bir merge daha oluşturdu. Şu şekilde uzaklaştırıyorum. Uzaklaştırmak için kontrole basıp e, mouse'un tekerleğini sürüklemeniz yeterli olacaktır. Şurayı basitçe bir düzenliyorum. Şimdi kamerayı hala göremiyorum. Şu şekilde merge'e gelip bire basarsanız kamerayı görebilirsiniz. Şimdi bakın benim kameram şurada. Bakın bu sanal bir kamera. Ben bunu buradan tutup geriye doğru çekersem gördünüz mü, benim görüntümle beraber geri geliyor. Ben bunu istemiyorum. Bu yüzden kameraya tıkladım. Sadece kamerayı geri çekiyorum bak. Çünkü merge bir birleştirme düğümü olduğu için bu ikisini aslında birleştirdi. Ben sadece kameraya tıklayıp burayla hareket edersem gördüğünüz gibi sadece kamerayı, ne burada da aynı şekilde bakın bu benim çıktı ekranımda, kameramın hareketini buradan görebiliyorum. Şimdi render noduna geldim ve kamera default'ta bakın inspector panelinde buna tıklayıp kamerayı üç D haline getiriyorum. Kamera kamera üç D'de olacak. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik işin püf noktasına. Bu kısım çok önemli. Kameraya tıkladık ve burada Transform kısmına gidiyoruz Inspector panelinde. Transform kısmına geldiğimizde şuradaki pivot alanı bizim için çok önemli. Burayı açıyorum. Şimdi bakın bu pivot alanında ben şunu hareket ettirdiğimde bakın aslında şeyi görmüyorum. Hani kameram hareket etmedi. Hareket alanı değişti. Bunu size şöyle örneklendireceğim. Bizim zaten asıl kullanmak istediğimiz kısım burası. Pivot'un Z ekseninde şu şekilde bir hareket aldım. Kameramı da ben yine Z ekseninde biraz geri götüreyim.
Şurada kalsın. Pivotu yine buraya getirdim. Şimdi bakın bu ne demek? Şimdi pivot kısmı ileride olduğu için bakın kameram benim aslında geride. Ben rotasyon kısmını bakın şöyle hareket ettirdiğimde bunu üç boyutlu olarak hareketini sağlayabiliyorum. Biraz daha yakın olalım. Yaklaştırıyorum. Şöyle. Evet. Şu an istediğim sonucu daha iyi göreceğiz. Bakın. Bu. Arkadaşlar. Yapmaya çalıştığımız şey bu. Bakın zaten hareketini burada görüyorsunuz. Pivotu kullanmasaydım, diyelim ki bakın bu sıfır. Burayı da sıfırlıyorum. Bakın hareket ettirdiğimde aynı şeyi, etkiyi alamayacaktım. Tekrar pivota dokunmuyorum hiç. Şunu geri çektim. Bakın. O etkiyi göremiyoruz. Bu yüzden pivot burada çok önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Kamerayı yine biraz yaklaştırdım. Pivotu daha ileri aldım. Tekrar bir hareket yapalım. Evet. Aradığım şey tam olarak bu. Yani biz pivotla aslında kamerayı ne kadar döndürürsek döndürelim kilitleneceği noktayı belirlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu kısım böyle. Şimdi artık harekete geçiyoruz ve keyframe mantığıyla birlikte hareket oluşturacağız. Geldim ben videomun şu an ilk saniyesindeyim. Şunların hepsini bir açıyorum. Şu şekilde hepsi açık olsun. Şimdi biraz ileri alıyorum ve diyorum ki bak ben buraya geldiğimde rotasyon X ekseninde nasıl yapalım? Şö- şöyle yapalım. Şöyle bir hareket oluştursun. Şimdi izliyoruz. Bakın başlattığım şöyle bir görüntü sağlamış olduk. Bunu şu şekilde de yapabilirdik. Bakın tam şurada keyframe kullandık. Ve diyebilirdim ki ben burada. Ya ben buraya geldim ama burada biraz kamera yaklaşsın ya. Şöyle Y ekseninde de biraz yukarı çıktım. Ne olmuş olacak şimdi? Şöyle bir görüntü elimize geçiyor. Biraz daha ileri alıyorum videoyu. Ve bu sefer diyorum ki ya şu an işler çorba oluyor, farkındayım. Şöyle bir görüntümüz olsun. Bakın. Gördünüz mü? Daha akıcı bir şekilde üç boyutlu görüntümüzü elde ettik. Şimdi hareketi biraz yumuşatabiliriz. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Geldik. Bakın spline diye bir bölüm var. Bu bölüme tıklıyorum ve benim keyframe'lerim burada görünüyor. Sizde görünmüyorsa şu kısımlarda tik yoktur büyük ihtimalle. Bu tikleri açın. Sonrasında kontrole bastım ve bakın hepsini görüyorum şu an. Kontrol A yaptım. Bakın hepsini seçtim. Ardından birinin üzerine gelip sağ tıkladım ve Ease kısmına gelebilirim. Ya da direkt Smooth seçeneğini seçebilirim buradan. İzliyoruz.
Bu şekilde hareketin yumuşaklığını da buradan ayarlayabiliriz. Ya da yine geldiniz birine sağ tıkladınız. Easy in out dediniz. Bu şekilde oluşturduğumuz kameranın keyframe'lerini, hareketlerini yumuşatabiliriz. Spline'ı kapattım. Şimdi arkadaşlar bilgisayarınız biraz zorlanabilir ama bunu biraz daha güzel hale getirebiliriz. Renderer kısmına geliyoruz ve buradan Settings'e geliyoruz. Yine Inspector panelinden Settings'e geliyoruz. Ve bakın burada Motion Blur diye bir seçenek var. Bunu işaretliyoruz. Bu Shutter Angle dediğimiz şeyi kısıp arttırarak etkisini ayarlayabiliyoruz. Yine burada diğer ayarlarımız da var. Bunlara da bakabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben bunu iki yüzde tutacağım. Ve şimdi videoyu baştan bir oynatıyorum. Şimdi bilgisayarım biraz daha yavaş hareket edecek. Bakın başlattık. Bakın hareket bulanıklılığını görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde bir oynatsın. Evet, buradaki işlemimiz şu anda bitti. Bakın ben şimdi edit sekmesine geri dönüyorum ve videomu burada bir izliyorum. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Daha fazla DaVinci Resolve videoları için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.